Kamuoyuna duyurulur. Aktif göreve davet ediyoruz. Bireysel olarak İslam'a, dini değerlere, Müslümanlara, ümmeti Muhammed'in evlatlarına, vatanına, bayrağına, ezanına, mukaddesatına hizmet eden tüm ilim ehli hocalarımızı, yurt içi ve yurt dışı İslami üniversitelerden mezun olmuş ilim ehli, ilim adamı hocalarımızı, ayrıca İmam Hatip liseleri, Kur'an kursları ve medreselerden mezun olmuş değerli hocalarımızı aktif görev alma sorumluluğuna davet ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev yapan amirinden memuruna, tüm din gönüllüsü, vefakar ve cefakar sayın hocalarımızı, yine Ehli Sünnet vel Cemaat çizgisinde hizmet eden değerli cemaat hocalarımızı ve tüzüğünde yazılı İslam'a, dini değerlere, Müslümanlara, ümmeti Muhammed'in evlatlarına, vatanına, bayrağına, ezanına, mukaddesatına hizmet etmek amacı ile yazılı tüm vakıf, dernek ve sendika başkanları, yönetim kurulu ve üyesi olan hak ve adaletin savunucusu muhterem çalışkan hocalarımızı sahtekar, cahil, sapık, amacı Allah ve Resulünü birbirinden ayırmak olan sözde hocalara veya sözde sahte şeyhlere karşı ehli sünnet ve cemaat çizgisinden emri bil maruf ve nehy anil münker yaparak dinimizi, Allah ve Resulünü, Kur'an, sünnet, itikat, ibadet, fıkıh, tefsir, namaz, oruç, zekat, hac ve ahlakımızı, birlik ve beraberlik ruhumuzu, din kardeşliğimizi, mukaddesatımızı, vatan, bayrak, ezanlarımızın önemini.